Başladık mı?
Başladık, evet.
Merhaba.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yok. <laughs> Norveç'e hoş geldiniz. <laughs>
Merhabalar, kanalımıza ve Norveç'e hoş geldiniz. Bugün Trondheim'ın önemli müzelerinden bir tanesindeyiz. Burada bir Noel, Noel etkinliği var.
Sverresborg.
Oraya geldik. Biraz gezeceğiz. Biraz üşüyeceğiz.
Size de
<laughs>
size de etrafı göstereceğiz. Bakalım neler varmış. Dışarı çok soğuk, o yüzden biraz içeride durup biraz dışarıda duracağız. Hadi bakalım neler var. Evet, böyle çok güzel şeyler var zaten ya.
Evet. Kapı kaç paraymış? elli dokuz kron.
Ne kadarmış?
elli dokuz kron.
elli dokuz kron.
Altmış. Benim paramla alabilir misin
Snart Jul. Evet.
<laughs>
belki?
Snart Jul ne demek Batu? Snart Jul.
Ee, biraz sonra şey.
Noel. Türkçesi Noel değil mi?
Noel geliyor. Yakında Noel geliyor.
Evet.
Evet.
Evet. Buraya önceden de gezmiştik değil mi bir kere?
Gezmiştik, evet.
Evet, bir yaz etkinliğinde gezmiştik. Şimdi ama tamamen kış etkinliği ve dışarı çıkalım o zaman bakalım.
Şimdi kış etkinliği. Evet. Evet, gördüğünüz gibi şehir merkezinde bu aralar çok kar olmasa da burası biraz yüksek bir yer olduğu için burada kar bayağı gelmiş. Biz de bu vesileyle kış hissini yaşamış oluyoruz ilk defa. Bugün günlerden ne? üç Aralık iki bin yirmi iki.
üç Aralık. Şu tarafta sanıyorum, şöyle gösterelim. Bu tarafa doğru eski şehir var. Oraya gidip bakabiliriz.
Evet, güzel fikir.
Aha.
Onun dışında burada, burada grot mu? Ne var?
Burada ne var? Gidip bakalım.
Julegrot. Julegrot.
Julegrot. Şuradan eski şehire doğru ilerliyoruz. Buranın özelliği açık müze, açık hava müzesi. Burada bütün eski binaları bu bölgedeki ve başka bölgelerdekileri toplayıp buralara getirmişler. Burası böyle bir yer. Şimdi göreceğiniz yerde aslında bir şehir gibi görünse de aslında taşınmış binalar değil mi? Açık havalı.
Evet, aslında halk müzesi değil mi buranın adı? Folk, Folk, ha, Folk Müzesi.
Halk Müzesi, evet. Folk Müze, evet doğru. Şimdi şehri gösteriyorum. İşte burası yaratılmış küçük mini şehir. <laughs>
Ne varmış şimdi burada?
Şurada mesela Schröder fotoğrafçısı var. Bunlar gerçek eskiden var olan yerler. Burada ne var? Şurada fotoğraf çekmek için bir yer var.
Ha.
Ee, şu ileride bir yerde de sanıyorum ki şey var. Ee, pepperkake mi? Pepernötter yapmak yeri.
Ha, evet, tamam.
Yani e, şeyle zencefil neydi?
Hmm.
Zencefil kurabiyesi mi?
Pepernötlerin tam ne olduğunu bilmiyorum ama herhalde öyle, <laughs> evet.
Herhalde öyle. <laughs> Ha, şurada galiba. Şu tarafa doğru gidiyoruz.
Tamam, bakalım. Gel bakalım.
Aa, neyle yapmışlar onu?
Oo, askerlerden Batu. Gel anneciğim. Aa, evet, senin yaptığın da. Minik minik.
İşte pepernötter dediğimiz şey burada.
<laughs> İçerideymiş.
Şurada da pişiyor daha fazlası.
Aa, çok şirin.
Evet. <laughs> Burada buradan satın da alabiliyormuşuz bunlardan bu.
Onları kendi yapıyor biliyor musunuz? Burada sıcak bu. Burada şeyle kurşundan yapıyor.
Yani kurşun asker işte.
Kurşun asker, kurşun asker.
Ha. Meğerse kurşun asker gerçekten kurşundan yapılabiliyormuş.
Evet. Şu anda evet gerçekten <laughs> aydınlanma yaşadım.
Evet.
Kurşun asker gerçekten de kurşun yapılıyor.
Gerçekten kurşunmuş.
Şimdi nasıl yapıldığını göreceğiz bakalım.
Over det hele.
Birazdan içine kurşunu dökecek sıcak. Nasıl?
Der! Så ruller du den til en fin og tynn slange, og så deler sånn som her, og deler den i sånne biter som det her med ei skje, og ruller dem igjen til kula. Vet dere at før i tida så var pepperkaker og peppernøtter brukt som medisin? Så hvis man
Oh.
Aa.
medisin var dårlig humør, så hvis man gikk til
Wow.
Hmm.
doktoren og var lei seg eller var sur, så kunne man få peppernøtter for å bli glad igjen.
Wow.
Aa, çok ilginçmiş.
<laughs>
Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda bir tane tiyatro gibi bir şey var olduğunu düşünüyoruz. Aa, çok güzel eski bir araba görüyoruz. Şimdi ona bakalım. Bu arabaları önceden de göstereyim. Bu Ford'muş.
Evet.
Ford T mi acaba? Bilmiyorum.
Hediyeler var üstünde bir sürü. Alabiliyor muyuz acaba?
Olabiliyor. Nissan Gavelager. Adrese Nordpolen diyor. Evet şeyde North Pole'a <laughs> gidiyormuş.
<laughs> Gro Grotos burada başlıyormuş.
Demek ki oradan da atılıyor. Evet burada tiya şey traktördü değil mi?
Grotos'u. Evet.
Ha. Şu ortadaki alan. Biz aslında burada bir videomuz daha vardı. Ateş Haziran'da.
Evet, o zaman Haziran'da gelmiştik en uzun gün kutlamasında.
Evet.
O zaman burada ateş yakmışlardı kocaman. O videoyu da bulabilirsiniz kanalımızda.
Yukarıda görürsünüz. Şimdi çok daha farklı görünüyor.
Evet.
O zaman da soğuktu gerçi de. <laughs> Şimdi de soğuk.
<laughs> O zaman da ateşle ısınmıştık yine. yirmi üç Haziran mıydı? yirmi bir Haziran mıydı?
Evet ama bayağı soğuktu ya. Burada çocuklar için bir oyun var. Hediye dizme oyunu galiba.
Ha.
Kim ne kadar yukarıya dizecek.
Ha?
Ha orası burası işte. Julespill bu. Benim tiyatro dediğim şey gerçekten çocuk oyunuymuş.
Spil kelimesi biraz tabii şey, çok kapsamlı bir kelime olduğu için bilemedik tam olarak ne olduğunu.
<laughs> Spill kelime evet.
Ama biraz daha küçük çocuklara yönelik sanki.
Çocukların hediye dizme oyunu. Evet. Şöyle bir oyun. En çok yukarıya kutuları kim koyacak? Aslında şey gibi neydi o?
Jenga, Jenga değil de yok.
Evet, Jenga, Jenga.
Jenga'da ha.
Yani bir anlamda Jenga ama değişik bir Jenga.
Evet.
Eski bir bina gördük, giriyoruz.
Evet, burayı daha önce görmüştük.
Gör ha evet.
Ha.
Çok creepy.
Ha?
Çok çok creepy'miş Batu'nun tabiriyle.
Çok.
İşte bak bu da Christmas ortamı.
Ay, güzelmiş.
Yiyecekler var burada.
Evet.
Christmas şeyleri, Noel şeyleri, çam ağacı.
O şeylerimiz olmazsa olmaz.
Evet.
Pepperkake tarzı şeyler ama farklı farklı.
Krumkake adı, değil mi?
Onlardan bildiğim kadar otuz çeşit falan var galiba. O pepperkake tarzı şeyler.
Şu, şu külah gibi görünen şeyler değil mi?
İşte onların hepsi yani o, yani bizim kurabiye dediğimiz şeylerden otuz çeşit falan yapılabiliyor galiba.
Ha.
Küçük e, pe, pepe nöhte yaparken ya küçük de bir kızdan her şey söylemişti.
Ha. Evet.
Eskiden de e, kutluyorlarmış.
Ne için kullanılıyormuş demiştin?
İlaç için.
İlaç için kullanılıyormuş değil mi? Evet.
Nasıl bir ilaç olarak kullanılıyormuş ama? Söyledim mi onu?
Böyle e,
Hı.
Çok iyi.
ya da mutlu olmazsan o zaman hastaneye gidip ondan veriyorlarmış.
<laughs> Evet, mutluluk için yani. Ha?
Evet.
Evet. <laughs> Yani insanlar binlerce yıldır mutluluğun formülünü arıyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz tabii ki.
Evet.
Özellikle zaten bu kış zamanı, e, Christmas yaklaştığı zamanlarda çok fazla şey yapıyorlar. Hamur işi şeyler yapıyorlar. Herhalde bu da biraz bu karanlık dönemi iyi atlatabilmek için.
Bence de kesinlikle öyle. Çikolata, kakao, şekerli şeyler.
Evet, şekerli şeyler çok yeniyor. Sonra da bir Ocak'tan itibaren rejim serüveni başlasın. <laughs>
Bu da güzel koku versin diye herhalde. Şu güzel koku versin diye mi?
Ha?
Şu
Evet, evet. Ha.
güzel bir koku yayması için. Güzel ortammış.
Çok kuşeli bir ortam.
Hmm. Yatağa bak burada. Burada eski bir soba, değil mi?
Evet ama herhalde ocak olarak da kullanılıyor.
Ama yemek ocak, evet, aynı zamanda.
<laughs> Aa, evet.
bin sekiz yüz on diyor yatağı. Yatağın bir özelliği var yalnız. Yana doğru da büyüyor.
Aa, evet.
Çok ilginçmiş.
<laughs>
Burada Besök Museums Musene i Hammer yazıyor.
O ne demek acaba?
İçeride fare mi var yani?
Diplomat. <laughs>
Anlamadım ki.
Ha, yok yok. Yok yok.
Oy, burası bir sürü fare var burada.
Neymiş o? Gerçekten. Ha yok. <laughs> Gel gel.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kranser var diyor. Kranser şu şeyler değil mi?
Link Kranser.
Ee, asma süsler.
Kranse kakao. Ha öyle mi?
Sanki. Ha belki şunlar, evet, yuvarlak olan.
Süslere mi kranser deniyor? Olabilir evet.
Tombola. Dur şuraya bir girip bakalım bir.
Onu anlamaya çalışıyoruz oturuzda.
Aa, evet.
Neymiş?
Gerçekten de tombala gibi. beş kron veriyorsun, çekilişe katılıyorsun.
Çekiliş mi? Ha.
Hmm. Bunlar iki yüz elli kron. Bunlar gerçek herhalde. Şeyden yapılmış.
Gerçek tabii canım.
Hop, giriyor mu? Şey, seramikçi.
Hı hı, evet.
Hı hı. Evet, aklıma Røros'taki yer geldi.
Evet. Norveç'te çok popüler galiba seramik. Nereye gitsek <laughs> seramik var.
Evet, evet.
Evet, gideriz.
Gidelim. Bu da bak, rose painting diyor.
Ne demek acaba?
Gül boyaması nasıl oluyor acaba? Eski Trondheim şeyi.
Çok güzel gözüküyor ama bunlar.
Aa evet, çok güzel.
Bunu mesela beşinci sınıflar yapmış.
Bayağı güzel.
Patchwork gibi. <laughs> Dikiyorsun.
Penny Rugs diyor.
Peynir aksıyor. Bak, Femtetr'in işte beşinci sınıflar yapmış. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında okuyan bir okuldaki beşinci sınıflar.
Bak bu da
<laughs>
çeşitli e, örme teknikleri mi diye.
Evet herhalde. Dokuma ya da <laughs>
Ve çok e, ünlü bir Norveç şeyi. Neyi denir?
neredeyse her videomuzda bulunan deseni desen mi demek istiyorsun?
Evet. Desen, evet. Bir Norveç deseni.
Şurada da çok hiç anlam veremedim bir garip bir şey var. <laughs>
<laughs> Güzel.
Evet.
Keçe var burada da.
Ha.
Biz gezimize devam edeceğiz. Biraz daha gezip sonra da evimize gideceğiz. Artık soğuk oldu. Sizi güzel bir müzikle baş başa bırakacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın hala olmadıysanız. Başka videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşmek üzere.